Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım Başak Burcu hanımlarını ve beylerini bu hafta neler bekliyor? Gün gün tarot açılımınızda sizlere gelecek mesajlar nelerdir, niyetler <clears throat> ve dilekler gelsin diyelim. Bu arada bana destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Süper teşekkür yaparak ya da üye olarak da destek vermek isteyenler verebilir. Bakalım haftanın gün gün tarot açılımında sizlere nasıl mesajlar gelecek? Aşk, iş, kariyer, Başaklar, hanımlar, beyler. Evet, ilk etapta bazı Başak Burcu beylerinin aklında ve kalbinde Tılsım Kraliçesi Boğa Burcu'ndan, Oğlak Burcu'ndan ya da Başak Burcu'ndan bir bayan var ise bu kişiden bu hafta size güzel bir haber gelecek. Etrafınızda olup bitene hiç anlam veremiyorsunuz. Öyle böyle değil. Sanki birileri hem yapıyorlar hem ediyorlar hem de tüy dikiyorlar gibi. Bunun farkındasınız, bilincindesiniz. Şaşkın şaşkın birilerine bakıyor gibi gördüm sizleri. Bu bana göre değil diyorsunuz ama Başaklar. Bu bana göre değil. Yani bir takım konularda anlam veremediğiniz o kadar çok olaylar var ki. Şaşıyorsunuz. Acaba onlar mı insan görünümlü diğer varlıklar, yoksa bende mi bir gariplik var gibi. Yani sanki adeta herkes hile hurda peşinde gibi. Bakalım aklınızdaki kişi ile alakalı neler düşünüyor dediğimde. Evet. Yani imkansız durum da olabilir. Aman Allah'ım, yan komşunun bebeği yine başladı. Bakın, imkansız durumlarda olabilir, öyle ya da böyle aklınızdaki kişi her kim olursa olsun aslında sen benim yuvamsın diyor. Sen benim ailemsin diyor. Yani sizi belki de kendinden bile çok seven, kendinden bile sakınan bir karşı cinsiniz var olarak görülmekte. Hani sen yokken ben bir hiçim derler ya, öyle de düşünebilirsiniz. Böyle bazılarınızın aklındaki ve kalbindeki kişinin de şu aralar maddi telaşeleri, maddi sıkıntıları dal doruğunu aşmış olabilir. Bu yüzden belki de size zaman ayıramıyor gibi. Yani çok fazla yanlış düşünmemenizde fayda var diyor. Hani beni sevmiyor mu? İşte bana karşı ilgisi azaldı mı? Bay ya da bayansınız fark etmeksizin. Diyor ki benim bu aralar sıkıntım var.
Parasal anlamda, maddi anlamda sıkıntıları var bu kişinin. Ee, bazılarınızın aklındaki ve kalbindeki kişi de duygularını gizliyor olabilir. Bakın. Sanki böyle bu aralar bir manipüle peşinde gibi. İncinmekten, kırılmaktan korkuyor da olabilir. Bir hayal kırıklığına mı uğradı? Ya da aranızda böyle bir imkansızlık mı var? Konu her ne olursa olsun bu aralar duygularımı gizlemeliyim diyor bazılarınızın, e, yani karşı cins de diyebiliriz. Evet, böyle bir suçluluk duygunuz var Başaklar. Özellikle pazartesi günü içerisinde bir takım konularda suçluluk duygunuz olacak. Avazınız çıktığı kadar bağırmak istiyor gibisiniz. Hani derler ya, böyle olağan dışı durumlar mı oluyor? Birine haksızlık mı yapılıyor? Resmen böyle müdahale etmek istiyorsunuz ama edemiyor gibisiniz. Bunun ile alakalı da bir suçluluk duygunuz bazılarınızın gündem olabilir. Burada bay ya da bayan ayırt ediyoruz ya, buradaki e, boğa, oğlak ya da başak burcu hanımefendisinden bahsetmekte kartımız. Böyle bir tarafından fevkaladenin fevkinde büyük bir aşk ile seviliyorsunuz diyebilirim Başak Burcu beyleri. Öyle böyle değil. Size olan aşkı bu kişinin sonsuz ve paha biçilmez. Bu kişi aynı zamanda sizin bolluğunuz ve bereketiniz diyebilirim. Resmen böyle e, ayağının bastığı yerde çiçekler, elinin değdiği yerde güller açıyor gibi. Yani dokunduğuna hayat veren bir yapısı var bu kişinin. Yani oğlak da olabilir, başak da olabilir. Sizler gibi toprak grubuna mensup bir bayan tarafından haddinden fazla sevildiğiniz görülmekte. Eğer benim hayatımda böyle biri yok diyor iseniz bu hafta içerisinde hayatınıza böyle biri girecek olarak görünüyor. Bakın. Aynı zamanda erkek ya da bayansınız fark etmeksizin beklediğiniz haberler olumlu yönde gelecek. Mutlu haberleriniz, müjdeli haberleriniz kapıda da diyebiliriz. Buradaki tavus kuşu size güzel haberleri getirecek. Güzel havadisleri getirecek. Salı günü içerisinde bir takım yasak aşklar, tehlikeli gönül ilişkileri, skandal durumlar meydana gelebilir. Bunlara karşı dikkatli olun diyor, mahal vermeyin diyor. Ayrıca tanışacağınız kişi belki nişanlıdır, belki evlidir. İşte sizi kaybetmemek için bunları da saklıyor olabilir. Bir hoşlantı devam edebilir. Bu anlamda da dikkatli olun diyor. Gözü açık olun diyen kartımız geldi. Akabinde çevresel faktörlere, sosyal çevrenizdeki kişilere, iş hayatınızdaki kişilere de son derece dikkat edin. Kalbinizden hançerlemek isteyen birileri var mı? Var. Yani ciddi anlamda sizde kalp kırıklıklarına yol açmayı da geçtim. Bir hıyanetlik durumu var. Yani gözü göz değil, hıyanetlik peşinde olan birileri var gibi. Çok fazla yükleriniz var. Bu yüklerinizden, bu sorumluluklarınızdan tez vakti kurtulun diyor. Kurtulmadığınız sürece maddi ve manevi bir düze e, çıkamayabilirsiniz. Evet, e, şöyle Görünüyor mu? Görünüyor. Çarşamba günü içerisinde böyle tamamlanmadığınız o parçayı bulacak bir tamamlanma gündem olacak diyor. Bakın. Artık tamamlanıyorsunuz da diyebiliriz. Kutlamalar sizi bekliyor olacak. Bakın ciddi anlamda kutlamalar var. Sevdiğiniz kişiyle bir araya gelebilirsiniz. Büyük bir kutlama yaşayabilirsiniz. Ailenizden, hanenizden biri ya da siz bir sınav sonucu, bir mülakattan alnınızın akıyla çıktığınız için de bir kutlama yapabilirsiniz. Evet, e, maddi anlamda sıkıntılarınız olabilir ama bunları en aza indireceksiniz. Güzel bir kaynak, maddi bir kaynak yakalayacağınız görülmekte. Boş beleş bir dileğiniz kabul olmayacak. Bakın amacınıza ve hedefinize ulaşacaksınız ama bakın emek verdiğiniz, çaba gösterdiğiniz konular ile alakalı çok güzel bir yaşam, muhteşem ötesi bir hayat sizleri bekliyor olacak. Yani elinizden gelenin fazlasını yaptığınız için, hani armut piş ağzıma düş demediğiniz için, çok fazla uğraştığınız, çalıştığınız, didindiğiniz için emeklerin karşılığını misli misli alacağınız burada görülmekte. Bakın maddi anlamda da güzel kaynaklar yakalayacaksınız. Parasal anlamda da çok güzel yerlere geleceksiniz. Çalışkanlığınız ve azminiz sayesinde başaramayacağınız hiçbir konu yok diyebilirim. Bu aralar ruhsal anlamda birazcık problemler yaşıyor olabilirsiniz. Çevrenizdeki kişiler sağ olsun diyorsunuz. Bayağı bir sizi maddi ve manevi yıpratmış olarak görünüyorlar ama bu böyle sür gitsin olmayacak. Büyük bir şifalanmadan geçecek misiniz? Geçeceksiniz. İki kişinin bir hıyaneti olabilir size karşı. O iki kişinin hıyaneti özellikle parasal anlamda ve kariyer anlamında sanki içerisinde pişmanlıkları olacak gibi. Ya da size tam kazık atmaya çalışırken, size tam kelek yapmaya çalışırken o kişileri ensesinden yakalayacak olarak görünüyorsunuz. Asla ve asla kendinizden ödün vermeyeceksiniz. Cumartesi günü içerisinde böyle problemli, kişilikli olan kişilerle aranıza mesafeyi koyacak, gardınızı alacak gibi görünüyorsunuz. Bir iş yerinden ayrılışınız olabilir. Farklı bir alana, farklı bir yöne doğru bakabilirsiniz. Orada sizi mutlu etmeyen konular var. Üzerinize gelen kişiler var. Böyle bir ayrılık yaşayabilirsiniz. Ya da sevdiğiniz kişiyle ufak tefek konuları büyütmeyin diyor. Bir ayrılık yaşanabilir. Pazar günü bir yola çıkacaksınız. Bir yolunuz var. Ayrıca hayatınız ile alakalı önemli kararlar vereceksiniz. Olmaz gibi gördüğünüz bir işin hayırlı neticelendiğine de şahit olabilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişi başka neler söylüyor. Benden sana diyor çok güzel bir sürpriz var. Eyleme geçiyorum. Müjdeli haberlerim var diyor. Aramızda Bir takım sorunlar ve problemler olabilir ama bunları ne sen ne ben sorun haline getirmek bir yana, tam aksine sorunlarımızı çözmek için elimizden geleni yapacağız diyor karşı taraf. Yani iki taraf da eşit olacak. Yani senin de hataların olabilir, benim de hatalarım olabilir. Karşılıklı oturup bir orta yolu bulacağız. Özellikle üçüncü kişiler yüzünden e, sevdiğiniz kişiyle aranızda problemler meydana geldiyse bu üçüncü kişi de aradan çekilecek olarak görülmekte. Anın enerjisine bakıyorsunuz. Anın enerjisiyle güzel, hoş sürprizler sizlere doğru gelecek. Zaten böyle e, aklında güzel bir plan var. Kalbinizdeki kişi her kimse, bu kişinin size güzel planları var. Yaşatmak istediği mutluluk var. E, bir takım sürprizleri de e, gündem olacak. Bu hafta çok güzel bir şekilde gönlünüzü bu kişi alacak gibi. Evet sevgili Başaklar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma destek vermek isteyenler destek verebilir. Hoşça kalın, dostça kalın. Güzel bir hafta sizlerle beraber olsun diyelim. Bay bay.